Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu yalan yere yeminin büyük günah oluşu. Yani bir insan hakkı olmadığı bir mal üzerine yemin ederse, dese ki bu mal benimdir ve bunun üzerine hadis-i şerif vardır. Evet, cehennem azabı ona vacip olur. Cenneti kendi yeminiyle kendine haram kılar. Cenab-ı Hak bizleri dünya hırsından muhafaza eylesin. Dünya hırsı için cehennemi vacip eden, cehennemi, cenneti de kendine haram kılanlardan eylemesin. Evet, bununla ilgili efendim hadisi. Ve an Ebi Umametel Harisi radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal men iqtata'a hakka mri'in muslimin biyeminihi fekad evceballahu lehu'n nare ve harrama aleyhi el cennete. Fekale lehu raculun ve in kâne şey'en yesiren ya Resulallah. Kâle Resulullah sellem ve in kadibun min erakin. Ravahu Müslim. Ebu Umame el-Harisi, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre diyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bir kişi yeminiyle bir Müslümanın hakkını yerse Allah muhakkak ona cehennemi vacip kılar. Cenneti haram kılar. Bunun üzerine bir adam az bir şey olsa da mı ya Resulallah diye sorunca Aleyhisselam şöyle buyurdu. İsterse erak ağacından bir dal olsun dahi, evet, hüküm aynıdır. La havle ve la kuvvete illa billah. Peki bu hadisten mezhep imamlarımızın çıkarttığı hükümler nelerdir? Birinci hüküm budur. Başkasının hakkını almak veya kendi üzerinde bulunan bir hakkı düşürmek için yalan yere yemin eden kişinin yaptığı şey ağır bir haramdır ve söz konusu kişi için çetin bir azap ve tehdit vardır. Çünkü bu başkasının hakkını almaya sebep olur. Hadisin bu hususa delaleti gayet açıktır. Hatta hadis daha da önemli bir şey haber veriyor ve diyor ki Allah Celle Celaluhu haksız yerde yemin edip bir malı kendine kazanmak için evet yeminle alan kişi cenneti kendine haram kılar ifadesini kullanmıştır. Bu konuda alınan şeyin çok veya az olmasına bakılmaz. Yani alınan şey haksız yerde az da olsa çok da olsa hüküm aynıdır. İsterse alınan şey bir deve dikeni dalı olsun. Çünkü suç aynıdır. O da önemli bir dokunulmazlığı delmektir.
İkinci hüküm, cenneti kendine haram kılar ifadesi tevhid ehli olan asilerin cehennemden çıkarılacağını gösteren delillerden dolayı problemli görülmüştür. İmam-ı Nevevi bu hususta şunları söylüyor. Bu konuda benzeri diğer konularda tekrarlanmış olan iki cevap vardır. Birinci cevap, hadis bu fiili halal görene, yani haramı kendine halal eden veya halalı kendine haram eden kişi zaten dinden çıkar, kafir olur, ebedi cehennemde kalır. Yani adamın hakkı değil. Adam yemin etse de bu benim hakkımdır dese ve benim malımdır, yeminle bu malı nasıl kendine mal ederim derse, yemin ederse o yeminin hükmü onu ne yapar? İslamiyet'ten, İslam, dinden çıkarır, kafir olur ve ebedi cehenneme mustahak olur gider. Kafir nasıl ebedi cehennemde kalır? O da ebedi cehennemde kalır. İkinci hüküm nedir? İkinci hüküm, hadisin anlamı bu fiili yapanın cehennemi hak etmiş olduğu, affının caiz olduğu ve kazananlarla beraber cennete ilk giren grup arasından olmayı kendine haram kılmış olduğunu. İkinci hüküm budur. Adam haksız yerde bir hak, bir malı alır ama yemin etmez. Onun üzerine yemin, et, yemin etmez. Yani o malı gasp eder fakat o bu mal benimdir yemin etmez. Haram yer, o zaman o haram günahı karşılığında cehennemde azap görür. Zerre kadar imanla da gitmişse sonunda yine cennete girer. Tabi bu da çetin bir azaptır. Yani Cenab-ı Hak bizi muhafaza etsin. Hakkı olmayan yeminle benim hakkımdır. Hakkı olanın da benim hakkım değildir. Yani bir Müslüman bir haramı kendine halal, bir halalı kendine haram kılamaz. Kıldığı zaman dinden çıkar. Eğer doğrusu hadisin halk, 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 halkın doğrusu diyor hadisin halkın önünde yorumlanmamasıdır. Çünkü bu fiili işlemeye cüret etmelerinden korkulur. Yani bazı cahiller buna cesaret ettiği zaman Allah muhafaza, yani dünya malı için dinden kendini çıkarır. Neden? Yeter ki bu malı ben alayım. Ayrıca hadisin mutlak olarak zikredilmesi böyle yapan kişinin tövbe etmediği takdirde imanın gideceği. Allahu Ekber. Bir insan başka bir insanın malına dokunursa, mesela bir insan varislerin malına konursa dese ki bu mal benimdir. Vallahi bu mal benimdir dese. Misal veya bir kardeşinin malı fark etmez. O adam farkında olmadan dinden çıkar, tövbe etmezse imanı gider ve iki, üç, ikinci hüküm de budur. Cenab-ı Hak Yani imanımızı muhafaza etsin. Dünya menfaati için hiçbir zaman böyle pis ve yemin ve yalan bizlere nasip etmesin. Cenab-ı Hak evvela benim ve bütün ehl iman kardeşlerimi dünya malı için imanları tehlikeye gitmesini muhafaza etsin. Hiç kimseye dünya menfaati için ahireti elden çıkaracağından eylemesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.